Garip Komşu bölüm beş iyi seyirler. Ih. Olamaz. Neredeyiz? Buraya daha hiç gelmedim ve burası çok soğuk. <laughs> Tamam. Ee, ilk olarak şunu söylemek istiyorum. Ee, bir iyi bir kötü haberim var. Aslında ikisi de benim için iyi ama e, biri sizin için kötü olacak sanırım. Ee, şöyle ki <clears throat> buradan asla kurtulamazsınız. Olamaz. Hayır. Ee, bu kötü olanı. İkincisi ise e, gidip şurada kıyafetlerinizi değiştirebilirsiniz. Yani soğuk diye. Hadi hemen değiştirelim. Ben acıktım. Aslında ben de. Hmm, tamam. Artık oturun, tamam mı? <laughs> Sizi kimse bulamayacak. <laughs> Olamaz. Ben açım. Ee, şey... Kendiniz bir şeyler yapın ya, çok da umurumdaydı. Olamaz. Evet. Hadi bir şeyler yapalım o zaman. Ben yemek yapmayı bilmiyorum. Ben de olamaz, ne yapacağız? Tamam, sanırım makarna yapabilirim. Ee, ben tavuk yapayım. Yok, tavuk değil, şey ya da neyse, tamam, ben pilav yapacağım. Şuradan. <clears throat> Evet tamam, sen yap o zaman, ben birazdan yaparım. Ney, bu oldu mu sence? Ee, sanırım, bilmiyorum. Ah. Tamam. Bu oldu sanırım.
Ee, pekala biraz da bir şeyler içelim değil mi? Tamam, afiyet olsun. Sana da. Ops. Tamam, yemek güzeldi ama yani aslında <laughs> çok kötüydü. Tuzu bile koymamışım. Ben de. Hey kızlar, nereye gidiyorsunuz? Ne zaman buradan çıkabileceğiz? Aileleriniz ne zaman bana parayı verirse. <laughs> O yüzden şimdi gidin içeride ta- bilgisayara bakın. Hadi. Duydunuz beni. Peki. Ne? Burada bir tane sandalye var. <sighs> Ya şurada şey vardı tabii. Oturun şimdi. Bir daha da sesinizi duymayacağım. Yoksa... Tamam, bu o kadar da kötü değil, değil mi? Ve ayrıca bu şey çok komik. Aynen öyle. <laughs> Merhabalar polis bey. <laughs> Ee, evet. Ne oldu? Ee, bizim kızlarımız dünden beri kayıp. Hmm. Pekala. Yani şey. Eh, tamam. Şimdi baştan anlatıyorum. Biz akşam yemeğe çıkmıştık. Sonrasında kızlarımız da kendileri bir yerlere gittiler. Ee, şeye gittilerdi sanırım. Sokak yemeklerinin satıldığı yer. Ee, oraya gittiler ve ondan sonra geri gelmediler. Hmm, pekala. Ben bunu araştıracağım ve kızlarınızı bulacağım. Bundan emin olabilirsiniz. Çok sağ olun.
Pekala. Merhabalar. Merhabalar. Ee, şey, dün akşam saatlerinde böyle saçları çok değişik, böyle yukarıya doğru siyah saçlı, ee, böyle yeşil tişörtlü bir adam gördünüz mü? Ee, hayır. Tamam, sağ ol. Çocuklar bir geçebilir miyim? Hayır. Ben şekerimi almadan buradan asla gitmem. E, şey, sadece bir saniyeliğine. Hayır, ben de sıramı vermiyorum sana. Eh, burada ne zamandır bekliyorum, senin haberin var mı? Eh, geçebilir miyim? Tabii ki de hayır. Ah, pekala. Buraya sonra geri geleceğim. Merhabalar. Merhabalar. Alana buyurun. Yani e, tamam. E, bunu kastetmemiştim ama. Eh, sen yani bir tane daha istiyorsun. Al bakalım, gönderdim. Aslında şey, başka bir şey. Tamam, dur bir saniye bekle. Dur. Bu sefer al, dur ketçap sıkalım. Aa, bu da ketçaplı. Ay. Artık doydun inşallah yani. <laughs> Aslında yani doymadın mı sen ya? <laughs> Hop. Efendim bir dinler misiniz? Ay dur iki dakika ya. Şunlar pişsin, bir tane daha veririm. Ne olur bir bekle. Hayır hayır, şunu bir şey sormam lazım. Ne zaman çıkacağını soracaksın değil mi ya? <laughs> Yani birkaç dakikaya çıkar. yirmi, yirmi değil de yani böyle on on beş dakika. Hayır hayır. Ee, ben polisim bakın efendim. Yani şunu soracaktım. Aa, şey ta, tabii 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 sorun. Ah, sonunda. Ee, <clears throat> dün akşam saatlerinde siyah saçlı ama saçları böyle dağınık ve yukarıya doğru olan ee, böyle yeşil tişörtlü bir adam gördünüz mü? Hmm, sanki görmüş gibiyim ama tam hatırlamıyorum. Ama istiyorsan son beş dakikası kaldı. Şunun bir tane daha vereyim. Hayır, sağ olun. İyi günler. Eh, merhabalar. Merhabalar. Ee, ben <clears throat> bir şey soracağım. Dün akşam saatlerinde böyle e, siyah saçlı ama saçı dağınık olan ve yeşil tişörtlü birini gördünüz mü?
Ee, evet. Ah, güzel. Ne tarafa doğru gittiydi yani ve hmm, ne yapıyordu yani? Tam olarak bir anlatabilir misiniz ne gördüğünüzü? Hem, tabii. <laughs> Aslında görmedim. <laughs> Öf, çok komikti bu arada. E, biliyorum. <laughs> Ay, çok açım. Eh, tamam. Son çarem. Ah, merhabalar. Merhabalar. Ee, dün akşam saatlerinde böyle siyah saçlı ama saçları çok dağınık olan ve böyle yeşil tişörtlü ve mavi pantolonluydu sanırım. Öyle bir adam gördünüz mü? <clears throat> Ee, ha, bekleyin bir saniye dur. Evet gördüm. Ha, ne, ne, nasıl yani ne, ne gördüğünüzü anlatabilir misiniz? E, tabii şu taraftan böyle koşuyordu ama şey böyle iki tane de kız vardı böyle, onlar önden koşuyordu, o da sanki böyle onların peşinden gidiyordu yani. Kızlarıydı herhalde, ne bileyim ben. Eh, sağ olun. Burası nereye gidiyor peki biliyor musunuz? Ee, şey böyle depo gibi bir yer yani. Oraya çok gitmiyorum. Çöpleri dolu, gerçekten çok pis. Ha, tamam sağ olun. Gidelim bakalım çöp çöp dolu depoya. Pekala. <clears throat> Bakalım. Uf, burası gerçekten pismiş. Tamam, sanırım burada pek... Hey bekle, bu da ne? Tamam işte bunun belki işe yarayabilir. Tamam, bunları sonra inceleyeceğim. Devam edecek. Devamı için videolarımıza like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Başka videoda görüşmek üzere. Bay bay.